Seyyid Muhammed Nurul Arabi Birliğe Yolculuk. Meşahidü Tevhid. Seyyid Hazretleri bu risalesinde ariflerin sülük ettiği mesleğin incelikleri hakkında bilgi vermekte, bu hal üzere yaşayan ariflerin tevhid zevklerini üç kısımda incelemektedir. Bunlar İsevi, Musevi ve Muhammedi zevklerdir. İsevi, şuhud, fena fillahtır. Burası fenayı efal, fenayı sıfat ve fenayı zatı içine alan mevti ihtiyariyi anlatır. Kulun kendine nispet ettiği efalini Allah Teala'nın fiillerinde ve sıfatlarının Allahu Teala'nın sıfatlarında da ve zatını Allahu Teala'nın zatında da ifna, yok etmesidir. Musevi şuhud bekabillah'tır. Burası kulun fiillerinin bekasının Hak Teala fiilleriyle kulun sıfatlarını Hakk'ın sıfatlarıyla ve kulun zatının Hak Teala'nın zatıyla olduğudur. Muhammedi şuhud Hazretil Muhammediye'dir. Burası tevhidi sırftır ki Cem Hazretül Cem ve Cemül Cem makamlarını kapsayan Musevi şuhuddan sonra gelir. Tevhidi sırf ehadiyetül cem makamıdır. Kullanılan yazma nüshalardan ibarettir. Risale-i Hüseyniye. Seyyid Muhammed Nurul Arabi Hazretleri bu risalesinde ise Allah'ı tanımanın üç yolu olup bunların ise ilmen yakin, aynen yakin ve hakkal yakin olduğundan bahsetmektedir. Aynı meseleleri başka bir risalesinde de başka bir bakış açılarıyla izah etmiştir. Seyyid Hazretleri ilme yakin anlamının iki yolu olup bunların ise istidatlı bizzati zıt ve istidatlı bil misil olduğunu anlatır. Kendisi bu meseleyi şöyle özetler. Özetle şüphesiz ilmel yakin kendine nispet ettiğin afal ve sıfat zatını Hak Teala'nın zat ve kemal sıfatları ve sağlam fiillerine delil mazhar kılmandır. Bu ilmen yakindir. Aynel yakin için de senin hakikatini Hakk'ın zat ve sıfat ve efalinde ayna ve mazhar kılmandır demektir. Hakkal yakin için ise bu makamda ancak insanı kamil olanlara nail olur. Bundan önceki makam Cemil Cem Efrad adıyla anılanlardır diye açıklamıştır.